Bu ülkede artık kimse sıraya saygı duymuyor. Hastanede, bakkalda, bankada, her yerde aynı manzara. Herkes bir şekilde öne geçmenin yolunu arıyor. Herkes birilerinin hakkını yiyor. Ve işin kötüsü buna alıştık. İşin kötüsü bunu normal görmeye başladık. Peki bir ülke nasıl bu hale gelir? Nasıl olur da haksızlık bu kadar sıradanlaşır? Bu ülkede yaşayan herkes bilir. Son yıllarda haksızlık adeta bir yaşam biçimi haline geldi. Tanıdık bulma, torpil, kolaydan kazanç. Bunlar artık hayatta kalma stratejileri sayılıyor. Ekmek almaktan iş bulmaya, hastane randevusundan okul kaydına kadar her şey aynı mantık işliyor. Asıl acı olan şu. Bu durumdan herkes şikayetçi. Ama herkes de bir şekilde bu sistemin devamına katkıda bulunuyor. Ben yapmam ama başkaları yapıyor diyoruz. Sonra mecbur kalınca biz de aynı yola başvuruyoruz. Bu ikiyüzlülüğümüz bizi daha da çaresiz hale getiriyor. Ekonomik sıkıntılar bu durumu daha da körükledi. İnsanlar ya ben de yaparım ya da geride kalırım mantığına kapıldı. Dürüstlük artık lüks sayılıyor. Namuslu olmak ise saflık. Bir zamanlar erdemli olmakla gurur duyduğumuz topraklarda şimdi erdem eksikliği avantaj gibi görülüyor. Peki bu ülke hep böyle miydi? Elbette hayır. Bu topraklar bir zamanlar çok farklı değerlere sahipti. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları hiçbir karşılık beklemeden, kendi çıkarlarını düşünmeden bir ülke kurdular. O dönemde insanlar birbirlerinin hakkını yemek yerine birbirlerini kolladılar. Ortak bir ideal için savaştılar. Kurtuluş Savaşı yıllarında bu millet imkansızı başardı. Çünkü o zaman herkes bireysel çıkarından çok ortak geleceği düşünüyordu. Kaynaklara ve imkanlara sahip olanlar bunları paylaştılar. Kimse haksızlık yapmadı. Tersine herkes elindekini vatan için feda etti. Peki şimdi nerede o ruh? Nerede o birlik? Artık herkes sadece kendi derdinde. Benim hakkım diyoruz ama başkalarının hakkını yemeye de hazırız. Bu çelişki içinde de kaybolup gidiyoruz. Bu durum sadece bireysel bir sorun değil, toplumsal bir hastalık. Kurumlarımız çürüdü, değerlerimiz aşındı, adalet sistemi güven kaybetti. Ama en büyük kaybımız birbirimize olan güvenimiz oldu. Artık kimse kimseye güvenmiyor. Herkes herkesten şüphelenir hale geldi. Sağ olsun medyamız da bu durumu normalleştiriyor. Akıllı olanlar sistemi dolandıranlar, başarılı olanlar hile yapanlar olarak sunuluyor. Bu da toplumsal olarak kabul görmeyi arttırıyor. Çocuklarımız da bu örneklerle büyüyor. Peki bu durum değişmez mi? Bu böyle mi kalacak? Bence hayır. Hatta kesinlikle hayır. Çünkü bu millet daha önce imkansızı başarmış. Bu topraklar adalet arayışından vazgeçmemiş. Her büyük değişim bireylerden başlar. Eğer biz her birimiz kendi hayatımızda dürüstlüğü seçersek, eğer haksızlığa dur dersek, işte o zaman değişim başlar. Çünkü unutmayın, bu sistemin devamı bizim sessizliğimizle mümkün.
Atatürk, ey Türk istikbalinin evladı derken sadece o dönemin gençlerine hitap etmiyordu. Her dönemin Türk gençlerine, her dönemin Türk halkına sesleniyordu. Bu çağrı hala geçerli, hala kulaklarımızda. Evet, durum vahim. Evet, haksızlık normalleşti ama bu son değil, başlangıç olabilir. Çünkü fark ettik ve fark etmek değişimin ilk adımıdır. Bu millet bir kez daha ayağa kalkabilir. Bu sefer silahla değil, değerlerle. Bu sefer savaş alanında değil, günlük hayatta sıra bekleyerek, hakkımızı koruyarak, başkasının hakkını yemeyerek. Çünkü Atatürk yıllar önce söylemişti. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhit edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklalini ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.